Lazım krallara.
Sonya! Gel buraya. Ne yaptığını sanıyorsun? İşten kovuldun.
Gerçekten çok özür dilerim.
Ama bir şartın var.
Şart ne?
Eğer kimseye anlatmazsan seni işte devam ettireceğiz.
Tamam, söz anlatmayacağım.
Şimdi kral adresi hemen toplardan sonra orada bizi bekle.
Tamam. Bunlar benim sihirimin olduğunu unuttular galiba. İşte üç tane oldu, birini gömeyim.
Gömdün mü?
Gömdüm, bitti bu iş.
Tamam, şimdi işine geçebilirsin Sonya.
Planım işe yaradı.
Madem arkamızdan bir şey çeviriyorsun Sonya, artık sonun gelmiştir.
Nasıl yani?
Hemen Ece'nin yanına gitmem lazım. Her şey buraya kadarmış. Ece de gitti, yalnız kaldım. Artık dünyanın kraliçesi olacağım. Sihirli kızlar dönüşüm. Artık dünya çok güzel olacak. Çiçeklerle dolu olacak.
Lazım.